Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam gençler, ben Serdar. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün uygulama marketlerinde gezerken karşıma yeni bir M M O R P G oyunu çıktı. Bir mobil M M O R P G. Oyunumuzun ismi Master Topia arkadaşlar. Şu an Avrupa sunucusu yok ama S A sunucusunda çok az bir pingle oyunu oynayabiliyoruz. Ben de size Master Topia'nın ilk bakış gameplay videosunu hazırlamak istedim. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Oyun hakkında yeterli bilgiye ulaşmak istiyorsanız lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Karşınızda Master Topia'nın sınıfları var ve şu an Archer sınıfına bakıyorsunuz. Archer sınıfı çok tatlı bir kız. Herhangi bir cinsiyet seçimi de yok bu arada, belirteyim. İkinci sınıfımız arkadaşlar ne bu? Mızrakçı mı? Savaşçı mı yoksa? Paladinmiş. Allah Allah, mızrak kullanan paladin. Genelde warrior falan olur, muhafız olur ama paladin olduğunu düşünmüyordum. Şu an erkek sınıf olarak e, bir paladin sınıfına bakıyoruz. Zırhları, kostümleri oldukça güzel, silahı falan çok hoşuma gitti. Atağı ve defansı çok yüksekmiş. Defansı çok yüksek bu. Yani isminden de anladığınız gibi defans sınıfı. Üçüncü sınıfımız büyücü. Herhalde büyücüdür. İsmi farklı değilse ne olabilir? Bakalım ne geliyor? Evet, Mage. Bu bir büyücü arkadaşlar. Alan hasarı yüksek bir büyücü. Son sınıfımız ise, dördüncü sınıfımız ise Assassin. Bu da Assassin'dir. Değil mi? Assassin değil mi yoksa? Shadow. Shadow olarak nitelendirilmişler. Ama tabii ki tahmin ettiğiniz gibi bu bir Assassin. Assassin'in görünümü de çok güzel bu arada. Özellikle bıçaklarını çok sevdim. Ne açsak ki? Archer, Archer mı açalım? Assassin mi açalım? Ee, hadi Assassin'le oynayalım ya. Beraber Assassin'le bir oyunu deneyelim. Oyunun saç şekillerini seçebiliyoruz. Şu olsun. Kırmızı değil de mor saç olsun. Ee, başka seçebildiğimiz neyi var? Ee, yüz ayarlarını seçebiliyoruz. Daha sonra kafasına istersek şapka tarzı bir şeyler takabiliyoruz. Maske, gözlük tarzı şeyler takabiliyoruz. Maske takmış. Ben maskeyi beğendim. Oyun ismi bize otomatik versin. Evet, şu an Master Topia'nın içerisindeyiz. Oyunun içi oldukça güzel. Çok fazla e, ayarları kişiselleştiremiyorsun ama grafik ayarlarını. Açık dünya tasarımı çok iyi. Çevre detaylarının grafiklerini beğendim. Karakter oyun içi oldukça güzel duruyor. Sadece şöyle bir durum var. Herhalde bunu animasyonlarla çok uğraşmamak için yapmışlar. Oyundaki karakterlerin kullandığı silahlar böyle sırtlarında havada duruyor. Bu biraz garip durmuş. Neyse, yavaştan bir görevlerimizi yapmaya başlayalım. Ee, S E O sunucusunda olduğumuz için ufak ping problemleri yaşayabiliriz arkadaşlar. Bu arada ben oyunu videosunu çekmeden önce biraz deneyimledim. Evet, bunu sizden sakladım biliyorum ama böyle oyun çok garip bir başlangıca sahip.
Birazdan siz de göreceksiniz zaten. Neyse bu diyalogları geç ya, uğraştırma bizi bunlarla. Evet, şu an bakın bir tane o challenge ekranı açılıyor. Chapter bir bölüm bir challenge ekranı açılıyor. Neredeyse her iki görevde bir bu challenge'ı tamamlamaya çalışıyoruz. Her challenge'da farklı bir boss'la savaşıyoruz. Oyunda bu arada gördüğünüz gibi otomatik oynanış var arkadaşlar. Oyunu üç D free kameradan ya da iki buçuk D kameradan oynayabilirsiniz. Yalnız canımızı çok çalmadı mı? Biraz kaçsak iyi mi olacak? Ping'den dolayı biraz geç kaçtım ama şu an gördüğünüz gibi vurduğumuz hasarlar tam olarak oturuyor. Ama bu alan yeteneğini yemememiz lazım. Garip bir şekilde ilk level boss'una göre çok fazla vurmuyor mu? Canımızı indirdi neredeyse. Oyunun grafikleri güzel. Ben oyunun grafiklerini sevdim. Şimdi farklı bir görev yaptıracak mı bize? Şu görevi hemen yerine getirelim, verelim. Oyunda bu arada ülke bayrağı koyulabiliyor galiba ama sanırsam bizim Türkiye'nin bayrağı yoktur diye tahmin ediyorum. Belki Avrupa sunucusu geldiğinde olabilir. Açıklama kısmına oyunun indirme linklerini bırakacağım. Evet, yeniden o chapter'a giriyoruz. Bu chapter'ı tamamlayasıya kadar bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Sürekli olarak boss keseceğiz. Şöyle birazcık uzaklaştıramıyor muyum ya? Çok fazla kamera uzaklaştırılmıyor. Oyunun yetenek animasyonları çok parlak değil. Kaç bundan. Şöyle kaçarak oynayalım. Boss'un yirmi dokuz on sekiz canını seri indiriyoruz ama vurdu mu da güzel vuruyor. Neyse kestik. Yanındaki slotlarını da kestik mi görevi bitirmiş olacağız. Oyunun grafikleri ve yetenek animasyonları hakkındaki görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Ben birazcık sınıf çeşitliliğini az buldum. Ama belki ilerleyen zamanlarda yeni güncellemelerle yeni sınıflar eklenir diye tahmin ediyorum. Ha bakın bir challenge daha yapmamızı istiyor. Hemen bakalım. Bu challenge'ları tamamlayarak yanımıza pet, e, yani ne diyeyim ona, yardımcı çağırabiliyoruz. üç D free kameraya geçeyim de şöyle biraz uzaklaştırayım ya. iki buçuk D kamerada çok uzaklaştıramıyoruz. Şu an verdiğimiz hasarlarda bir gecikme yok ama sanki kaçma yeteneğini uygularken böyle biraz zorluk çekiyor gibiyim. Böyle birden fazla kez kaçıyor. Bir basıyorum kaçmıyor. Boss'u kestik. Yandakçılarını kesiyoruz. Nice. Bir tane daha zindanı tamamlamış bulunuyoruz. Oyunun başlangıcı ilk etapta bundan ibaret gençler. Çok da fazla bir şey beklemiyordum. Oyunda oto şu an için seçilebilir ama ilk başta mutlaka oyun kendini oto oynatıyor. Ve ping problemi yaşadığımız için ben de çok fazla şey yapmak istemiyorum zaten. Manuel oynamak istemiyorum. Şu an neredeyse aynı karakterler birbirlerinin içine girdi. Ne yapıyoruz? Ha, e, Rean denilen bir sistem var arkadaşlar. Burada tier'imizi yani seviyemizi arttırdıkça daha fazla e, güç elde edebiliyoruz. Hemen şunları seri seri boostlayalım. Kaç yıldız olursak o kadar fazladan savaşma gücü elde edebiliyoruz. Elizabeth'e yollayacak bizi yüksek ihtimal yine de canavar Elizabeth'i alabilmemiz için bu challenge'ı tamamlamamız, tamamlamamız gerekiyor maalesef.
Problem yok. Biz de bu sayede oyunu böyle test etmiş oluyoruz. Ben yetenek animasyonlarını ve parlaklıklarını gerçekten sevdim, tekrar söyleyeyim. Oyunun grafikleri de hafif anime kartun tarzında. Gölgelendirmeleri güzel. Grafik ayarlarına birazdan olmadı tekrar sizle beraber bakarız. Şöyle şu tarafa kaç... Neyse, tam kaçacaktım. Güzel. Yetenekleri kullanırken ya da vururken bir gecikme yok. Ama demin de dediğim gibi şu an daha net fark ettim. Özellikle kaçma yeteneği kullanırken problem yaşıyoruz. Elizabeth'i bir kere daha tamamlayacağız ama sizlerle beraber şu grafik ayarlarına bir göz atalım mı? Şu an ben Adventure grafiklerde oynuyorum galiba. Ee, başka da ekstra böyle grafiklerin ayarlarını değiştirme yok. Yüksek ayarlara çeksem çok fazla problem yaşar mıyım ki? Neyse, videoyu tehlikeye atamayacağım. O yüzden biz Elizabeth görevlerini tamamlamaya devam edelim ve Elizabeth'in son challenge'ına giriyoruz. Bakalım Elizabeth nasıl bir şey? Çarpı doksan iki canı var boss'un be. Bu oyunun Avrupa sunucusu gelirse tekrardan sizin için e, mutlaka bir gameplay videosu hazırlarım en azından. Kendi deneyimlerime nazaran oynanır mı oynanmaz mı videosu hazırlarım gençler. Kaçtım, güzel. Ama yine de hasar yedik. Evet, şu an Elizabeth'in son challenge'ını da bitirdik. Elizabeth bir beast, yani bir canavar arkadaşlar. Yüksek ihtimal yanımıza yardımcı olarak verecek. Doğru mu? Tamamdır, parmak izimizi de bıraktık. Ve Elizabeth. Ulan kocaman ejder geldi. Ben de daha büyük bir ejder bekliyorum. Dragon Soul uyanmış. Hemen yükleyelim. Yükleyemiyoruz, dur. Train, hemen upgrade edelim. Birazcık güçlendirelim ejderimizi. Ufak da olsa birazcık güçlenmeyi hak ediyor. Aa, bakın burada story denilen şeyler var. Burada storylerini okuyabiliyoruz. Her okuduğumuz story'de de tabii ki ekstra güç alıyoruz. Şöyle bir oyunu bir gezelim ya. Oyunda şu an aktif olarak bir F P S drop yaşamıyorum. Gayet akıcı ilerliyor. Her yerde yeni başlayan oyuncu var. Oyun baya popüler galiba ya. Şuna bakın, her yer oyuncu. Elizabeth'e bir, bir görev daha var. Bu ne verecek? Chapter iki Returner. Neyse bakalım, devam edelim. Tamam Elizabeth güzel. Baktık Elizabeth'e. Deploy. Bunu mu çağıracağız? Tamam, çağırdık. Şu an bizle beraber savaşabilir. Fight modunda. Gördünüz mü ne kadar tatlı? Bak bak bak, şuna bak, minnoş. Onun bir tane de yeteneği var. Bakın e, şurada yetenek sağ tarafta görebilirsiniz. Ejderha bilyesi gibi, parası gibi parlıyor. Oha, o kadar çabuk yükseltmişiz ki bir geçiş aldık direkt. Baya güçlü oldu Elizabeth. Hadi şimdi yeni challenge'larımıza atılalım. Oyunun ilk etapları bu şekilde challenge'larla geçiyor arkadaşlar. Şu an için fark ettiyseniz dört tane yeteneğimiz açılıyor. Dördüncü yeteneğimiz de yirmi sekiz level'da açılıyormuş. Boss'ların tasarımı da güzel. Ben canavar tasarımlarını da sevdim doğruyu söylemek gerekirse.
Şu kaçış yeteneklerindeki gecikme de olmasa oyunda aslında katlanılabilir bir ping seviyesi var ama o geçişler birazcık insanın canını sıkabiliyor. Neyse ki çok zorlanmıyoruz buraları yaparken. Şuraları var ya, kesin o silahların havada uçma efektini çok şey yapmamak için, animasyonla uğraşmamak için, bu karakter yaratırken, modelleme yaparken uğraşmamak için yapmışlar bence. Aa, şu yeni yeteneğimizi kullanacaktık, onu kullanmayı unuttuk. Bir dahaki girdiğimiz challenge'da o yeteneğimizi kullanalım. Hadi bakalım şimdi o yeteneği kullanmaya yeni challenge'a. Çok fazla yükleme ekranının olmaması güzel. A- ama onu neden kullanamıyorum? Allah Allah. O savaşmak için kullanabileceğimiz bir yetenek değil mi yoksa? Kaç kaç kaç. Çok fazla kaçtık yine. Neyse, en azından hasarını yemedik. Yetenek farklılıkları yok gibi ya. Bu Shadow yeteneklerini ben, yani bu Assassin yeteneklerini birçok mobil M M O R P G oyununda görmüşümdür. O yüzden çok da farklı tarzda yetenekler sahip olduğunu söyleyemem. Böyle kısmi kısmi farklılıklar mevcut. Yani biz de burada kullanırız şu dragon yeteneğini. Kapat bakayım şu dragon yeteneğini, şurada kullanalım. Kullan bakayım ne olacak. Bir tane ejder çıkıyor. Etrafa şöyle bir ateş püskürtüyor. Oo, biz de bir tanrıçaya dönüşüyoruz. Tanrıçanın kendine özgü yetenekleri var. Oha, mükemmel. Onu ben neden orada kullanamadım? Tanrıçaya dönüştük. Elizabeth'in Elizabeth'in bu tanrıça hali gibi bir şey mi ki? Tabi oyunun tam hikayesini de bilmediğimiz için. Hadi son bir challenge'a girelim. Oyun hakkındaki görüşlerimizi ve oyuna verdiğim puanı bir derleyelim, toparlayalım. Son yeteneğimizi de açtık vallahi bir videoda. Seri açılıyor. Seri bir şekilde yirmi dokuz level'a geldik. Oyunda kasmak ilk etapta kolay gibi duruyor. Yüksek ihtimal oyunda Arena P V P'si veya Klan Lonca P V P'si mevcuttur. Ama popüler olarak Arena P V P'sinin olduğunu düşünüyorum. O bir tane hediye verdi bize, ayıcık verdi. Bir challenge'ımızı daha tamamlamış bulunuyoruz. Şu fotoğraf modunu alayım, karakterimi şöyle bir yakın plana çekeyim. Lan ne oluyor, bir tane ejder. O da, o da yeteneğini kullandı, merak etti kesin. Şu fotoğraf özelliklerine bakalım mı? Ha, hareket ettirme falan varmış. Evet gençler, Master Topia'yı nasıl buldunuz? İlk önce lütfen yorumlara kendi görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Bu benim görüşlerimden daha önemli. Eğer oyunu daha önce oynayanlar veya uzun süreli deneyenler varsa onların yorumlarını mutlaka başa sabitleyeceğim. Yazmayı unutmasınlar. Benim oyuna puanım on üzerinden altı. Grafiklerini beğendim. Yetenek animasyonları güzel. Ama ben bu yetenekleri daha önce farklı oyunlarda gördüm. Yetenek çeşitliliği ve farklılığı bence yok. Ee, şu an içinde belli bir başta bir ping problemi yaşadığım için on üzerinden altı verdim aslında. Oyun bana farklı bir şey sunmadı. Farklı bir şey sunsa e, on üzerinin altının üzerine çıkar mıydım bilmiyorum ama benim puanım oyuna on üzerinden altı. Oynanır mı? Deneyimlenir. Avrupa sunucusu gelince de asıl oynanır mı oynanmaz mı tartışmasına orada başlarız. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buna benzer videoların daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bana destek olmak isterseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka gameplay videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.